Merhaba arkadaşlar, ben Harun Reşit Zafer. Ee, bu videoda bir Java projemize e, Java kütüphanesi nasıl eklenir onu göstereceğim kısaca. Ee, burada yeni açtığımız bir e, Java projemiz var. Şimdi bu projeye e, Javanta isimli benim yazdığım küçük bir kütüphane var. Onu ekleyeceğiz. Kütüphaneyi buradan indirebilirsiniz. Kütüphaneyi indirdikten sonra burada indirilmiş hali var. Açalım. Şöylece bir göz atalım kütüphanedeki dosyalara. Yani lisans dosyası ve beni oku dosyası gerekli açıklamaları içeriyor. Lisans dosyası çok önemli değil. Okumanıza gerek yok. Ee, şimdi bir Java kütüphanesinde temel olarak üç bileşen bulunur genelde. Bunlardan birincisi ve en önemli olanı klasların derlenmiş halinin bulunduğu e, jar uzantılı dosyadır. Sadece bu dosya aslında bir klasörü kullanmak için yeterli. Bunun dışında doc, bu aynen bu, bu iki dosya gibi böyle jar uzantılı da gelebilir. Ee, böyle bir ayrıca klasör içerisinde açılmış olarak da gelebilir. Bu Javadoc e, klasörü ne işe yarar? E, işte kütüphanedeki klasları ve metotları ne iş yaptığını açıklayan açıklama satırlarının bulunduğu dosyadır. Bu da çok önemli. E, neden? Çünkü kütüphaneyi kullanırken e, bunlara sık sık ihtiyaç duyuyorsunuz. Son olarak bu da kaynak kodları içeren e, dosya. Eğer merak ediyorsanız, incelemek istiyorsanız ki Javanta kütüphanesi aslında bu amaçla yazılmış bir kütüphane. Yani e, çok küçük bir kütüphane. E, eğitim amaçlı. Bu kaynak kodları da buradan inceleyebilirsiniz. Şimdi bunu bu şekilde bu üç bileşeni beraberce projemize nasıl ekleriz onu göstermeye çalışacağım. Önce projemizin bulunduğu kütüphaneye, e, klasöre gidelim. JavaLib Test'ti e, projemizin ismi. Şurada gördüğünüz gibi. E, burada lib diye bir klasör açtım. Normalde böyle bir klasör yok. Ben bir projede kütüphane kullanacaksam o kütüphaneleri bu lib isimli klasörün altına toplarım. E, bunun pek çok faydası var. Evet, şimdi buraya taşıyalım. Tamam, buraya taşıdık. Şimdi de projemize NetBeans üzerinden ekleyelim. Şimdi add jar diyoruz. Add library diye bir seçenek de var. Bu da farklı bir versiyon ama aynı işi yapan. Ben şunu tercih ediyorum. Bu daha taşınabilir bir e, seçenek. Şimdi buradan zaten daha önceden denediğim için bakın otomatik olarak o klasöre geldi. Ee, Lib klasörünü seçiyoruz. Buraya geliyoruz. Buradan jar'ı seçiyoruz. Şurada relative path, absolute path var. İşte biz e, proje klasörünün hemen altında bir lib klasörü açıp oraya attığımız için relative path seçebiliyoruz. Bu ne anlama geliyor? Projemiz taşınabilir. Yani biz proje klasörünü taşısak başka bir bilgisayara, oradaki NetBeans'le açsak hiç problem çıkarmadan çalışacak demektir. Absolute path seçseydik başka bilgisayarda bu path, bu dosya yolu değiştiği için e, proje çalışmayacaktı. Evet, tamam. Şimdi e, ana dosyayı açtık ama yeterli değil. Sağ tıklıyoruz, edit diyoruz. Bunun Java doc'unu da ekliyoruz. Artı e, kaynak kodunu da ekliyoruz. Ve OK diyoruz. Evet, şimdi şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi bir tane paket var. Yani diğer paketler çok önemli değil. O ana pakette de beş tane class var. Oldukça küçük bir kütüphane. Bu class'lardan mesela I O class'ını bir kullanalım hemen. I O input output'un kısaltması. Şimdi bakın, I O class'ının e, metotları burada gördüğünüz gibi. İşte copy, exist, read. Bunlar ne iş yapıyor? Mesela read bakalım ne yapıyormuş. Bunlar benim yazdığım açıklama satırları. Şu az önce Javadoc ekledik ya. Onu eklediğimiz için şu anda bu açıklama satırları görünüyor. Ne iş yaptığını biliyoruz. Mesela write metodu ne iş yaparmış? Bir string'i bütünüyle dosyaya yazar diyor ve bir örnek vermiş. Ee, mesela biz de öyle yapalım. Ee, ilk parametre dosya dosyanın ismi. Mesela dosyamızın ismi deneme nokta T X T olsun. Dosyaya merhaba dünya. Dünya yazalım. Çalıştıralım. Çalıştırdık. Şimdi bakın, proje klasörüne gidersek bakın deneme T X T oluştu. İçerisine merhaba dünya yazıldı. Evet. Ee, NetBeans'te projemize kütüphane eklemek böyle. Ee, bu görüntülü anlatım aslında bir makalenin küçük bir parçası. Makalenin kendisinde Java kütüphanelerini kullanmanın önemine, belli başlı Java kütüphanelerine değinmeye çalıştım. Makalenin kendisini de okumanızı tavsiye ederim. Ee, iyi çalışmalar diliyorum.